Çok güzel gözüküyor. Mutfağımdan herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün de ağızda dağılan nefis bir un kurabiyesi tarifiyle sizlerleyim. Malzemelerimizde görmüş olduğunuz gibi bir paket oda ısısında yumuşatılmış margarinimiz var. Tereyağı da olabilir. 3 su bardağı elenmiş unumuz var. Bir paket vanilyamız var. Yarım su bardağından birazcık fazla pudra şekerimiz var. Gelin şimdi hep beraber un kurabiyesinin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Geniş bir kasemizin içerisine bir paket oda ısısında eritilmiş margarinimizi ilave ettik. Üzerine yarım su bardağından birazcık fazla pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Elimizle şöyle karıştırıyoruz. Pudra şekerle oda ısısında yumuşatılmış margarinimizi karıştırıyoruz. Daha sonra üzerine aldığı kadar kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Vanilyamızı unutmayalım. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Biraz daha un ilave ediyorum.
Kurabiyemizin hamuru kıvamını aldı arkadaşlar. Ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir hamurumuz oldu. Yumuşak ve ele yapışmayan. Daha sonra bu hamurumuzdan ceviz iriliğinde parçalar alıp avucumuzun içerisinde yuvarlayıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimizin içerisine dizeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bu şekil yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ilk kurabiyemizi tepsimize yerleştirelim. Fazla büyük almıyorum parçaları. Şöyle ceviz iriliğinde avucumuzun içerisinde yuvarlayıp tepsimize yerleştiriyorum. Çok güzel bir hamurumuz oldu. Ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Böyle. Biraz aralıklı bırakarak diziyorum tepsimize. Arkadaşlar videolarımı full izlerseniz çok sevinirim. Saatimin dolması açısından. Görmüş olduğunuz gibi. Bezelerimizi küçük alıyorum arkadaşlar. Tam 3 su bardağı un kullandım. Bazı unlar yağ çekmeyebilir arkadaşlar. O zaman kontrollü bir şekilde un ilavesi edebilirsiniz. Bugün günlerden cuma. Hayırlı bir gündeyiz. Buradan herkese hayırlı cumalar diliyorum. Cumamız mübarek olsun inşallah.
4 kurabiyemiz daha kaldı. <clears throat> Maşallah bayağı bereketli bir un kurabiyemiz olacak. Şöyle hepsini alsın diye yerleştirmeye çalışıyorum. Son bir tane hamurumuz kaldı. Şöyle yerleştiriyorum. Bunu da şöyle araya koyayım. Un kurabiyemizi yuvarlayıp tepsimize yerleştirdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi küçük küçük yuvarlayıp 160 derecelik alt üst ayarda 20 dakika kadar üzeri beyaz bir şekilde pişireceğim. Fırına vermeden önce son halini göstermek istedim. Kurabiyemizi pişmek üzere fırınımıza koydum arkadaşlar. Un kurabiyemiz pişti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi altları da çok güzel piştiler. İçlerini de hafif beyaz pişirdim.
İyice tepside soğuttum. Daha sonra üzerini pudra şekeri ile süslemesini yapacağım arkadaşlar. Şimdi servis tabağımıza alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel gözüküyorlar. Pişimi de çok güzel oldu. Böyle tabağımıza, sunum tabağımıza alalım. Şöyle. İyice soğumuş olan un kurabiyemizi sunum tabağımıza aldım arkadaşlar. Ve şimdi üzerine pudra şekeri serpeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel oldu. Un kurabiyemiz çok güzel oldu arkadaşlar. Ağızda dağılan nefis bir un kurabiyesi yaptık. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizler de yaparsınız bu güzel lezzeti. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı full izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.